Sen ve ben ayrıldıktan sonra bahçemdeki tüm güllerim soldu. Sen ve ben ayrıldıktan sonra gözyaşlarım hiç durmadan aktı. Pişti ez û tu dûr hev ketin. Gula baxçê min hemî çilmisin. Piştî ez û tu dûr hev ketin. Hesret çavê min qet nasikînin. Ah senden sonra yarim, dünya yerle bir olsun. Ah senden sonra yarim, Azrail canımı alsın. Ah senden sonra yarim, bırak kıyamet kopsun. Ah senden sonra yarim, dünya benim için haram olsun. Ah piştê te yar, bira dünya xirab be. Ah piştê te yar, Ezrail canem bibe. Ah piştê te yar, bira kıyamet rabe. Ah piştê te yar, dünya ji me heram be.